İkinci derse devam ediyoruz sevgili gençler. Şimdi almış olduğumuz çek ve senetlerin listesini çek senet modülünde görüyoruz. Burayı tekrarlayalım. Müşteri B'den aldığımız 2000 liralık çek, müşteri B'den yine aldığımız 2425 liralık bir senedin portföyümüzde olduğunu, satıcı A'ya verdiğimiz 10.000 liralık çekin yine satıcı A'ya verdiğimiz 7700 liralık senedin çek senet modülünde durum satırında hangi pozisyonda olduğunu görüyoruz. Şimdi önce müşteri B'den almış olduğumuz çekin vadesinin geldiğini düşünerek tahsilatını gerçekleştirelim. Burada aldığımız müşteri çeki ve müşteri senedinin tahsilatlarını yine vermiş olduğumuz çek ve senetlerin de ödemelerini önce gerçekleştireceğiz. Daha sonra yine çek senet girişi yaparak borcumuza karşılık bunları ciro edeceğiz. Bunları size göstereceğim. Bir müşteri çekinin tahsil edilmeden önce bankaya tahsile gönderilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. 2000 liralık müşteri çekinin tahsilatı öncesinde bankaya tahsile gönderilmesi, sonra banka modülünden tahsilatının yapılması gerekiyordu. Çek senet çıkışı cari hesaba diyerek çek ve senet vermiş idik. Şimdi de aldığımız müşteri çekinin tahsilatı öncesinde bankaya tahsile gönderilmesi, sonra tahsilat işleminin gerçekleştirilmesi gerekir. Bankaya banka tahsile seçeneğini seçtim ve buradan ciro için çek senet seçimi seçeneğini banka seçimi sonrasında bankamızı önce seçelim.
Ciro için çek senet seçimi seçeneğini tıkladım ve 2000 liralık müşteri çeki satırının ilk sütunu olan aktar seçeneğine çift tık yapmak suretiyle aktar çık dedim. Şimdi aktar çık dedim ama bunu kaydetmiyorum bu şekilde. Muhasebe koduna geliyorum. Muhasebe kodu boş. F1'e bastığımda 101 nolu hesabın müşteri B'den alınan bir çek olduğu gözüküyor. Halbuki şu anda bankaya tahsile müşteri B'den almış olduğumuz çeki göndereceğimiz için müşteri B'den alınıp tahsile gönderilen şeklinde bir yardımcı hesap açmalıyım. O zaman 101.02 deyip yeni bir yardımcı hesap açıyorum. Tahsile gönderilen müşteri B çeki diyebilirim. Farklı isimlerde de yardımcı hesabı oluşturmak mümkün. Kaydedip Enter'la tekrar aynı sayfaya geldim. Şimdi kaydet çık diyebilirim. Yukarıda da bankaya tahsile almış olduğumuz müşteri çekinin gönderildiğini görüyoruz. Aşağıda da tahsilde portföyde olan durum ibaresi tahsilde durumuna dönüştü. Bankaya gittiğimde tahsil edilebilir hale geldiğini görüyoruz. Şu satır üzerinde sağ tuş kesilen muhasebe fişi dediğim zaman şöyle bir yevmiye maddesi elde ettiğimizi göreceğiz. Müşteri B'den almış olduğumuz ve 101.01 kodlu hesap kapanırken, alacaklanarak kapanırken yeni bir yardımcı hesap açmış oluyoruz. 101.02 tahsile gönderilen müşteri B çeki şeklinde ve banka modülüne giderek çek senet tahsilatı seçeneği ile çek tahsilatını yaptığım zaman da 101.02 kodlu hesap alacaklanarak kapanacak ve 2000 liralık müşteri çeki işletmemizin Ziraat Bankası'ndaki hesabına girmiş olacak. Şimdi Banka modülüne gidiyoruz. Çek senet işlemleri, çek senet tahsili dediğim zaman Ziraat Bankamız zaten otomatik olarak geldi. Bordro tarihimiz, vade tarihimiz olan 27.04 olacak. Biraz önce durum değiştirme için çek senet seçimini tıkladığımda bankaya tahsile göndermediğimiz durumda bu satırın boş olarak ekrana geldiğini görmüştük. Bankaya tahsile gönderilen çek şimdi bankamızda tahsil edilmek üzere bekliyor. Aktar diyorum ya da E harfi koyuyorum ya da çift tıklıyorum. Aktar çık dedim. Şimdi vade tarihimiz 27 Nisan ise bordro tarihimiz de 27 Nisan olmak durumunda. Muhasebe kodlarına geldiğim zaman zaten burada hangi hesabın borçlu, hangi hesabın alacaklı olduğu gözüküyor. 101.02 alacaklanarak kapanacak, 102.01 borçlanacak ve 2000 liralık müşteri çeki işletmemizin banka hesabına girmiş olacak. Bu şekliyle kaydet çık diyorum ve çek tahsilatını gerçekleştirmiş oldum. Bankadayken hareketleri tıkladığım zaman 50.000 liralık banka devrenin dışında 2000 liralık müşteri D'den alınmış olan çekin tahsil edilmesiyle 52.000 TL'ye bankadaki mevduatımızın geldiğini görmüş oluyoruz. Çek senet modülüne gittiğimizde ise duruma baktığımızda ilk etapta portföyde yazan, sonrasında tahsilde şeklinde gördüğümüz müşteri çeki şimdi tahsil edildi şeklinde gözüküyor. İkinci sırada müşteri B'den almış olduğumuz senet var. Senedin tahsilatı çeke göre daha basit. Direkt olarak kasaya gitmek suretiyle kasada çek senet işlemleri, çek senet tahsiline giderek yine durum değiştirme için çek senet seçimini tıkladığımda karşıma müşteri B'den almış olduğum henüz portföyümüzde duran 2425 liralık müşteri senedi geliyor. Çift tık yaparak aktar diyorum. 1 Mayıs vade tarihi ise 1 Mayıs bordro tarihimiz de olmalı. Muhasebe kodlarına geldiğimizde de aynı durum burada da geçerli.
121.01 alacaklanarak kapanacak ve hangi hesabımız borçlu olacak? Kasa hesabımız borçlu olacak. Bizim açtığımız bir kasa yoktu. Burada hemen bir kasa açılışı da yapalım. Yeni bir kasa, yeni hesap. Kasa hesabının altına yeni hesap diyelim. 101 buraya bir merkez kasa Gemlik şeklinde yardımcı hesap açalım. Bu şekliyle kaydet ve çık diyelim. Hareketlere tıkladığım zaman senet tahsilatından merkez kasaya gelen 2425 liralık bir işlemin olduğunu görüyoruz. Buradayken düzelt diyelim. MK, burada ismi de değiştirelim. Zaten yardımcı hesabımız hesaplarına bağlandığımızda açmıştık. Bunu seçelim ve kaydet çık diyelim. Kasamızın kartını da burada düzeltmiş olalım. Şimdi çek senede gittiğimiz zaman çek senette senedin de tahsil edildiğini burada görüyoruz. Müşteri senedi de müşteri çeki gibi tahsil edilmiş oldu. Geldik satıcı A'ya vermiş olduğumuz çeke ve senede. Satıcı A'ya verdiğimiz çeki bankamızdan ödeyeceğiz. Satıcı A'ya vermiş olduğumuz senedi de kasamızdan ödeyeceğiz. Durumları itibariyle çekimiz ve senedimiz olarak yazan satırda ödeme işlemi gerçekleştikten sonra ödendi şeklinde bir durum değişikliği söz konusu olacak. 10.000 liralık satıcı A'ya verdiğimiz çekin ödemesini yapalım. Banka şubesine gidiyoruz. Bankamızda 52.000 lira paramız var. Ödeme yapmak için yeterli bir nakit. Çek senet işlemleri, çek ödemesi diyoruz. Yine aynı şekilde vermiş olduğumuz çeki ekrana getiriyoruz. DD yani durum değiştirme için çek senet seçimini tıklıyorum. Karşıma vermiş olduğum 10.000 liralık çek geldi. Aktar dedim. Aktar çık dedim. 17 Mayıs bordro tarihimi de düzeltiyorum. Muhasebe koduna geldiğimizde de Alacaklı hesabımız, çekin ödemesini yapacağımız banka şubesi, borçlu hesapta verirken çeki açmış olduğumuz 10301 kodlu yardımcı hesabımız. 10301 kapanıyor ve bankamızdan bu çekin ödemesi gerçekleşiyor. Kaydediyorum. Muhasebe fişi kaydedildi. Banka hareketlerinde 10.000 liralık bir çek ödemesinin gerçekleştiğini görüyoruz. Çek senet modülüne gittiğimizde de çekin ödendi olarak durum değişikliğini görüyoruz. Son olarak senedimizin de ödemesini gerçekleştirelim. Senedimiz 7.700 lira. 7.700 liralık senet ödemesini kasadan yapacağız. Kasamızda 7.700 lira paramız yok. Önce bu olumsuz durumu değiştirelim. <clears throat> Kasaya bankadan bir para transferi gerçekleştirelim. Banka fiş işlemleri bankaya, bankadan çekilen diyebiliriz. Ya da kasa fiş işlemleri buradan bir tahsilat fişi kesmek suretiyle kim tahsilatı nereden yapıyorsak tabii ki buna göre bir giriş yapabiliriz. Biz bankamızda örneğimiz itibariyle paramız var. Banka fiş işlemleri bankadan çekilen diyelim. Ziraat Bankası'ndan Merkez Kasa Gemlik'e bir para çekildiğini varsayalım. Bankadan kasaya yatırılan açıklamasını yazdım. 10.000 liralık bir para kasadan bir kasaya yatsın, bankadan çekilmiş olsun. Şimdi Merkez Kasa Gemlik'te 12.425 lira paramız söz konusu. Senedi ödemek için yeterli nakdimiz mevcut. Kasa modülünde çek senet işlemleri bu sefer senet ödemesine giriyorum. Hemen durum değiştirme için çek senet seçimini tıklıyorum ve çift tık yaptım. Aktar çık dedim. Senedimizin vadesi 17.06 bordro tarihine yazdım. Muhasebe kodlarına da diğerlerinde olduğu gibi bakacak olursak vermiş olduğumuz senet 32101 kodlu hesapta ve borçlanarak kapanacak. Kasamızdan bu senedin ödemesini gerçekleştireceğiz. Kasamızda alacaklanmış olacak. Kaydet dediğim zaman kasamdan 7700 lira hareketlerine baktığımız zaman da senet ödemesi için çıktığını görüyoruz. Ve çek senet modülüne gittiğimiz zaman da senedin de ödenmiş olduğunu görüyoruz. En son durum itibariyle müşteri B'den almış olduğumuz çek ve senetlerin tahsil edildiği, satıcı A'ya verilmiş olan çek ve senetlerin de ödendiğini gördük. Bu dersimizde de çek ve senet tahsilatı, çek ve senet ödemelerini yapmış olduk. Bu dersimiz de bu kadar olsun. Üçüncü dersimizde yine çek ve senet alışı, almış olduğumuz çek ve senetlerin satıcıya olan borca karşılık nasıl ciro edildiğini sizlere göstereceğim. Çok uzun videolar yerine kısa kısa anlaşılır video çekmek daha doğru olacaktır. Bu sayfayı da kapatalım. Bir cari sayfasına gidip carilerimizin durumuna bakalım. İki carimizin de bakiye vermediğini görüyoruz. Stoğumuz aldığımız 1000 miktar, 1000 adet idi. 150 birimini satmıştık. 850 birim elimizde X malı mevcut. Üçüncü dersimizde yine bu stoğumuzu kullanarak işlem yapacağız. Üçüncü derste görüşmek dileğiyle.